Önce mektupların, sonra da sesin beni tekrar hayata kavuşturdu. Şimdi çelik gibiyim. Pazar günü yabancıların kuşattığı bir düşman kalesi gibiydim. Sensizdim. Sevgiliyi başkalarında aramak tesellilerin en hazini. Tatsız tartışmalarla geçen bir gece. Sis, soğuk, uykusuzluk ve hepsinden zoru seninle baş başa kalamamak. Senin yanında bütün kadınlar gazete kağıdından kırpılmış gibi düz, sığ, ruhsuz ve manasız. Sen aşkın ta kendisisin. Canım benim, kadının ta kendisisin. Bütün kuvvetin oradan geliyor. Tabiat kadar tabiisin. Ve bir bu sende bütünün var. Bütünün yani rüyaları, özleyişleri, çırpınışları, hummaları, şefkatleriyle bütün kadınlık. Her zerren yaşıyor. Sen bitmeyen tek kitap, eskimeyen tek şiir. Kabus geçdi canım benim. Mezardan fırlamam için sesini duymam kafi. Ölüm, yaşamak istememek, hastalık, ruhun isyanı. Paris sen yokken rüyalarımın şehriydi. Şimdi Paris'im sensin. Bütün ışıkları, bütün cazibesi, bütün büyüsüyle Paris.
Yalnız Paris mi? Teninde çöllerin alevi, teninde çöl akşamlarının serinliği. Paris bir kartpostal kadar cansız, soluk soğuk. Yalnız sen yaşıyorsun. Yalnız sende yaşıyorum. Seninle, senin için yaşıyorum. Seni yaşıyorum. Yalnız seninim. Ve yalnız beni düşündüğün müddetçe aşkımızın ömrü ebedidir. Büyüyü ancak ihanetin bozar. Manevi ihanetin. Bir an için göz bebeklerinde raks edecek herhangi bir yabancı hayal, o zaman bu rüya bir kabusa döner. Ve bir uçurumun kıyısında uyanırsın.